Bu sebeple maddi ve manevi olarak ailemizi tehdit eden kötü ahlaktan, yanlış alışkanlıklardan, zehirleyen uyuşturucu maddelerden ve bizi bizden alan, milli ve manevi değerlerimizi dejenere eden her türlü yayından ailemizi ve kendimizi muhafaza etmemiz gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in kadına verdiği değeri, İslam'ın kadına verdiği değeri işin aslında ve hakikatinde hiçbir inanç sistemi kadına vermemiştir, verememiştir. Kadın cennete giden yolda yoldaştır. Rehberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanları içerisinde innemen nisa şakaikur rical, kadın ve erkek bir bütünün iki yarısıdır. Her ikisinin de huzur bulması aile yuvasını rıza üzerine kurmalarına bağlıdır. Arap toplumunda Rehberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında kız çocukları diri diri gömülüyordu. Bu hepinizin malumu. Bununla beraber bir kız çocuk doğduğunda yüzleri simsiyah kesiliyordu ve Kur'an bunu şöyle anlatıyor. Ve izâ buşra ahaduhum bil unsa zalle veçhuhu musvedde ve huve kezîm yetevâra minel kavmi min sû'i mâ buşra bih eyumsikuhu alâ hûn em yedussuhu fit turâb elâ sâ'e mâ yahkumûn. Onlardan birisine kız çocuğun oldu deyip müjde verildiğinde yüzü simsiyah kesilir mutsuzluktan ve onu toprağa mı gömecek yoksa yüzünü yere mi eğecek, bunu düşünmeye başlar. Ne kadar da kötü bir düşüncedir diyor bu. Hayırlı bir aileyi kurmak adına Kur'an önce bu düşünceyi yıktı ve kız çocuğun Allah'ın nimetlerinden bir nimet olduğu düşüncesini yüreklere yerleştirdi. Ve bununla beraber rıza üzerine bir yuva nasıl konulur, rıza üzerine bir yuva nasıl kurulur, bunun prensiplerini anlatmaya başladı, yüreklere koymaya başladı. Kıymetli kardeşlerim, insanlığın var olması, insanlığın varlığının devam etmesi gönülden iki cinsin, erkek ve kadının birbirini gönülden sevmesi ve bu beraberliği ebede taşımasına bağlıdır.
Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvace ve ceale lekum min ezvacikum benine ve hafede ve razakakum minat tayyibat. Evet, Hazreti Rahman bunu ifade ediyor. Allah Teala sizin özünüzden eşler yarattı ve eşlerinizle beraber olmayı sizler için bir lütuf olarak ortaya koydu ve nice evlatlar, torunlar bahşetti, nice güzel nimetleri sizlere lütfetti derken aile nimetinin, aileyi kurmanın Allah Teala'nın tayyibat olarak ifade ettiği en güzel nimetlerden olduğunu, insanın ruhunu doyurduğunu, insanı hakiki mutluluğa doğru götürdüğünü beyan buyuruyor Hazreti Kur'an. Kıymetli kardeşlerim, işte burada bizim düşünmemiz gerekiyor. Çünkü yalnızlık Allah'a mahsus ve yalnızlık insanı çürüten bir zehir. Yalnızlıkta insan en büyük acıları yaşar, en büyük mutsuzlukları yaşar, en büyük psikolojik problemleri yaşamaya başlar. İçerisinde bulunduğumuz yüzyılda yalnızlıkla nasıl mücadele edileceğini psikiyatristler, psikologlar anlatıyorlar ve bunun mücadele yollarını, yeni yeni yolları keşfetmeye çalışıyorlar. İşte aile nimetinin en büyük özelliklerinden bir tanesi, ebed yolunda bir yolcu olan insanı yalnızlıktan kurtarması ve o yolda bir eş ve bir arkadaş Allah'ın lütfetmesi Allah'ın en büyük nimetlerindendir. Rabbim anlayabilmeyi, idrak edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Kur'an maruf prensibini koyuyor ortaya. Marufla davranmak hayatın her aşamasında, özellikle aileyi kurarken maruf bir iyi kalple inşa edilen ve ekilen bir tohum gibi düşünmek aileyi. Kur'an ve aşiruhunne bil ma'ruf, eşlerinize iyilikle davranın, iyi kalplilikle davranın. Hakkın, hakikatin, mantığın ve iyi kalbin ve vicdanın emri üzerine eşlerinize davranın derken bütün geniş manalar itibariyle cenneti yuvada yaşamayı esas alıyor diye düşünüyoruz. Ve şöyle devam ediyor ayeti kerime. فَاِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى اَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللّٰهُ ف۪ي خَيْرًا كَس۪يرًا. Onlar da Size kerih gelen, size hoş gelmeyen eşlerinizde vasıflar olabilir. Ama Allah Teala ona ek olarak nice hayırlı şeyler lütfedebilir. Size kerih gelen, hoş gelmeyen o huylara ek olarak nice güzel huylar lütfedebilir. Nice nimetleri sabrederseniz size verebilir diyor Hazreti Rahman. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, madem kadın ve erkek bir bütünün yarısı, o halde bu kavgalar niye? Bu ayrılıklar niye? Madem kadın ve erkek bir güzelin iki yarısı, insan denen güzelin, Allah Teala'nın yeryüzüne yarattığı en mükerrem varlık olan insanın neslinin devam etmesi iki cinse bağlanmış, kadın ve erkeğe. Madem böyle, neden bu kavgalar, neden bu ayrılıklar? Hep nefis davası değil mi? İnsanların vicdanlarını dinlemesi yerine nefislerini dinlemesinden değil mi? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem buyuran Hazreti Allah, biz Adem oğlunu şerefli kıldık diyen Hazreti Allah, sizce bu ayrılıklardan, nefis davasının peşine takılıp yuvaları dağıtmaktan, çocukları sahipsiz bırakmaktan memnun mudur? Haşa ve kella, asla memnun değildir. O halde Allah'ın rızasını arayan müminler, aileyi Allah'ın insana verdiği en büyük hazine, en büyük nimet, en büyük lütuf bilecek, onu her türlü tehlikeden korumak için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, ne diyordu rehberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem? El mer'atu fi beyti zevciha raiye ve hiye mes'uletun an raiyetiha. Kadın eşinin evinde adeta sorumluluk sahibi bir çobana benzer. O çoban sürüyü kurda kaptırmamak için nasıl bir gayret gösteriyorsa, aman sürüden bir kuzuyu kurt kapmasın diye nasıl bir endişeyle davranıyorsa, nasıl büyük bir sorumluluk hissiyle koşup koşturuyorsa, işte kadın da onun gibi olmalıdır diyor. Evet, erkek de onun gibi olmalıdır. Çocuklarını muhafaza için, çocukların ahlakını bozacak her türlü tehlikeye karşı, çocuklarının sağlığını bozacak her türlü tehlikeye karşı büyük bir heyecanla, büyük bir gayretle, büyük bir çalışkanlıkla, büyük bir sorumluluk şuuru içerisinde yaşamalıdır kadın ve erkek ve bu yükü Allah Teala'nın kendisine yüklediğinin bilincinde olmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, Değerli müminler, evet, aile kurulurken hep yaptığımız hatalara değinmek istiyorum biraz da. Hep yaptığımız hatalar. Kız istemeye gelindiğinde veya kız görmeye gidildiğinde ne iş yapıyormuş? Aylık kazancı ne kadarmış? Evet, ilk sorular bunlar oluyor değil mi toplumumuzda? Üzülüyoruz bunu duyduğumuzda. Doğaldır. Bu sorular sorulabilir ama bunlar ilk sorular olmamalıdır. Sorulacak ilk soru ahlakı nasıl? Devletini, vatanını, hepsinden öte Allah Teala'yı seven bir insan mı? Zira Resulullah Efendimiz bunu tavsiye ediyor bize. Çünkü Allah Teala'yı seven bir insansa eşine zulmetmeyecektir. Eşine şiddet uygulamayacaktır. Prensipli bir insansa, ahlaki erdemleri benimsemiş bir insansa çocuklarına zulmetmeyecek, şiddet uygulamayacaktır. Şiddetin şeysi bile o evin yakınına yaklaşamayacaktır. O halde ilk sormamız gereken soru maaşı işinden ziyade ahlakı olmalıdır. Eli sert midir, eli yumuşak mıdır? Cömert midir, cimri midir? Ahlaklı mıdır, yoksa kötü ahlaka müptela mıdır? Allah'tan korkup her türlü alkollü içecekten uzak duran, uyuşturucu maddelerden uzak duran bir insan mıdır? Yoksa keyfine düşkün bir insan mıdır? Eğer biz doğru soruyu sorarsak doğru yerlere ulaşırız. Yanlış soruyu sorarsak yanlış yerlere ulaşırız ve sonuç bir başarısızlık olur ve bunun bedelini fert, devlet ve millet olarak hepimiz öderiz. Allah muhafaza buyursun. Kıymetli kardeşlerim, Rehberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kızı Fatıma'yı evlendireceği zaman nasıl bir damat adayı arıyordu? Bir düşündük mü hiç? Ehl-i Beyt'in devam edeceği o soyda damat adayının vasıfları nasıl oluyordu? O Hazreti Ali gibi bir damat adayını arıyordu. Yiğit, cesur, sözünün eri, takvalı, Allah'tan korkan ve ona şunu demedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: benim kızıma 10 tane bilezik takacaksın, 3 burgulu olacak demedi. Benim kızıma şöyle gerdanlıklar takacaksın, elmaslar takacaksın demedi. Onlara takvayı, Allah korkusunu, güzel ahlakı tavsiye etti. Hazreti Fatıma bugün için hiç değerindeki çeyiziyle gelin gitti. Ama o yuvadan nice alimler, nice güzel insanlar, nice insanlığa medeniyet öğreten büyük muallimler çıktı. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o terbiyeyi Allah Teala Hazretlerinden almıştı, Cibril-i Emin'den almıştı. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, Tunkehul mer'atu liselas. Resulullah Efendimiz böyle buyuruyor. Başka bir hadiste lil erba ifadesi de geçiyor. Kadın şu şeyler için ancak nikahlanır ve istenir. Bir kız istemekte, bir yuva kurmaktaki esaslar bunlardır diyor. Li cemalihe, güzelliği için, li hasebihe, soyu sopu için, li malihe, zenginliği için, ve li dinihe, dördüncü vasıf ve güzel ahlakı için. Ne diyor sahabeye? Fasfar bizatid din teribet yedak. Sen güzel ahlak sahibini seç. Elin de evin de bereketlenir buyuruyor. Evet, yuva doğru esaslar üzerine kurulursa orada ev de bereketlenir, el de bereketlenir, cep de bereketlenir, toplum da bereketlenir, bütün hayatımız bereketlenir. Bu tıpkı şuna benzer. Bir fidan verdiler elimize ve bu fidanı bir yere dik dediler. Bir kiraz fidanı, bir zeytin fidanı. Her fidanın kendi fıtratına uygun, yaratılışına uygun dikileceği bir toprak vardır. Bir bakımı vardır. Taşlık arazide yaşayabilecek fidanlar vardır. Humuslu toprak dediğimiz siyah toprağı sevenler vardır. Kireçli toprağı daha ziyade sevenler vardır. Ve o fidan dikilirken buna dikkat edilirse koca bir ağaca dönüşür. Hatta bu söz konusu fidan aile fidanıysa şecere-i tubayı cennete dönüşür, cennetin tuba ağaçlarına dönüşür ve çok hayırlı meyveler verir. Bunu şunun için anlattım ve anlatıyorum kıymetli kardeşlerim. Her insanın fıtratı itibariyle beraber yaşayabileceği, mutlu olabileceği insan tıynetleri, insan yaratılışları vardır. Ve bizler bu karakter özelliklerini esas alarak evlilik dediğimiz kutsal kurumu bunların üzerine bina eder isek eğer ve evlilik denilen kutsal kurumda istihareden evvel istişareyi, aklı ön plana çıkarabilir isek gençlerimiz inşallah firak ve ayrılık rüzgarlarına kapılmayacak, boşanmalar yaşanmayacak, toplumumuza huzur gelecektir. Evet, evlilik denilen fidanı biz hayat denilen toprağa eker iken neleri düşünmeliyiz? Önce güzel ahlakı düşünmeliyiz. Sonra insanların fıtratlarını, yaratılışlarını, karakter özelliklerini düşünmeliyiz. Düşüneceğimiz en son şey mal ve zenginlik olmalı. Eğer biz son düşüneceğimiz şeyi ilk düşünür isek tercihlerimiz yanlış olur ve bu yanlış tercihlerin bedelini fert ve toplum olarak ağır bir şekilde öderiz. Rabbim muhafaza eylesin. Zira atasözleri bize hakikati gösterirler.
Dağ kuşu dağ kuşuyla, bağ kuşu bağ kuşuyla uçar diyen atalar bize fıtratın önemini, yaratılışın önemini, karakterin önemini anlatmışlardır. Evet, evlilikte bunlar önemlidir. Güzel ahlak önemlidir. Sevgi, saygı, gönül huzuru önemlidir. Zorla evlendirilen bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip "Ya Resulallah, beni istemediğim bir kişiyle evlendiriyorlar" denildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adeta onun bir avukatı gibi ailesine gidip konuşmuş, yaptığınız iş yanlış demiş ve bu evliliğe onay vermediğini ifade etmişti ve ailesi de hatasından geri dönmüştü. Bu sebeple rıza da önemli, gönül huzurunu sağlamak, mutlu yuvalarda mutlu nesillerin yetişmesini sağlamak için kıymetli kardeşlerim. Aziz ve değerli müminler, rehberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar, bakın, kıyamete kadar gelecek bütün müminlere söylüyorlar, bana söylüyorlar, oğlan babalarına, kız babalarına söylüyorlar. İzâ hutibe ahadukum men tardavna, izâ hatabe ahadakum men tardavna dinehu ve hulukuhu, men tardavna dinehu ve hulukahu fezevvicuh İlla tef'aluhu tekunu fitneten fil ardı ve fesadun kebir. Eğer dininden, yaşayışından, ahlakından memnun olduğunuz bir kişi sizden kızınızı isterse onu verin, naz makamında durmayın. Eğer siz bu noktada hayır derseniz, inatlaşırsanız, maaşı neymiş, o bizim soyumuza yakışmaz derseniz, asilzade kesilirseniz, yeryüzünde büyük bir fitne, büyük bir fesadın yolunu açmış olursunuz diyor rehberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yine sahabe soruyordu, bizler az soruyoruz. Şu Ramazan-ı Şerif'te keşke müftülüklere, değerli hocalarımıza gitsek, sorsak, aklımıza dinle alakalı takılan her şeyi sorsak. Sahabe sordular ve rehberimiz Efendimiz'den en hayırlı, en güzel cevapları aldılar. Aydınlandılar, ışığa kavuştular. Keşke bizler de sorsak, ışığa kavuşsak, aydınlansak, yüreklerimizdeki karanlığı boşaltabilsek. Kıymetli kardeşlerim, sahabe geldi ve Peygamberin torunu Hasan bin Ali Hazretlerine, cennette iki reyhan çiçeğin buyurulan o iki kişiden birisine şöyle sordu. İnneli binten, benim bir kızım var ey Hazret dedi. Femâzâ tera en uzevvicehe leh, onu kiminle evlendirmemi sen bana tavsiye edersin? Hasan bin Ali Hazretleri, Ehl-i Beyt'in babalarından o mübarek insan şöyle buyurdu. Zevvice mimmen yettekillah fe in ahabbaha ekremeha ve in ebgadaha lem yazlimha. Sen onu sorumluluk şuuru içerisinde olan, Allah Teala'nın sevgisini, saygısını, muhabbetini kaybetmekten çok korkan bir kişiyle evlendir. Eğer senin kızından memnun kalırsa onu baş tacı eder, ona ikram eder, ona güzelliklerde, lütuflarda bulunur. Ama bu kişi eğer ki kalben ısınamazsa ona zulmetmez, onun hakkını zayi etmez, hak ve hukuka olan inancından dolayı o yuva devam eder diyor. O yuvada sıcaklık, o yuvada cennet esintileri bütün güzelliğiyle devam eder diyor. Kıymetli kardeşlerim, işte burada kendime ve sizlere soruyorum. Bizler akrabalarımızı evlendirirken, çocuklarımızı evlendirirken bu kıstaslara, bu altından kıymetli, elmastan değerli prensiplere riayet ediyor muyuz? Bizler oğlumuza kız alır iken bizler güzel ahlaklı mı, Allah'tan korkuyor mu diye düşünüyor muyuz? Bizler kızımızı verirken o damat adaylarına Allah'ın rızasını ve sevgisini kaybetmekten korkuyor mu diye düşünüyor muyuz? Bunu düşünmüyorsak çocuklarımıza yazık ediyoruz. Rabbim muhafaza eylesin, hakkı ve hakikati anlamada bizlerin yar ve yardımcısı olsun. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, evlilik her şeyiyle rızayı bariye giden bir yoldur. Rehberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri evlenen dininin yarısını kurtarmıştır yuva kurduğundan dolayı, cennet köşelerinden bir köşe kurduğundan dolayı, zinadan kendini kurtaracak, hayatın şiddetli dalgaları vurduğunda ayakta kalacak bir tahassunkah, bir kale kurduğundan dolayı evlenen dininin yarısını kurtarmıştır buyuruyor.
Diğer yarısını kurtarmak hususunda Allah'tan korksun ve ondan yardım istesin buyuruyor rehberimiz Efendimiz. Kıymetli kardeşlerim, işte cennet esintilerini yaşadığımız yuvalarımız bundan dolayı önemlidir. Ve günlerden bir gün tam nikah esnasında Hazreti Ali'ye ve Hazreti Fatıma'ya hitaben iki cihan serveri, gönlümüzün gülü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlardı. Kızım Fatıma, Ali'nin adeta kölesi ol. Sen bunu yaparsan o da senin kölen olur. Yani geçim, yani ülfet, yani iyi huyluluk buna bağlıdır, bu düşünceye bağlıdır diyordu. Hayrukum men ye'lefu ve yu'lefu ve la hayra men la ye'lefu ve la yu'lefu. Sizin en hayırlınız insanlarla kolay geçinen, kendisiyle ülfet peyda edilen, ilişkileri sıcak olan, sosyal ruhu içinden taşan kişidir buyuran rehberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evliliklerin devamındaki ilkeleri, yuvaların devamındaki ilkeleri de ortaya koymuş oluyordu. Bir ailede erkek ve kadın, baba ve anne, karı ve koca ne kadar geçimi kolay olursa, ne kadar esnek olurlarsa, birbirlerine hayatı ne kadar kolaylaştırırlarsa o yuva o kadar cennet bahçelerinden bir bahçeye dönüşecektir. Rabbim yuvalarımızı böyle olan yuvalardan eylesin, rızasına doğru koşan bireylerden eylesin evlatlarımızı ve bütün kardeşlerimizi inşallah. Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, yine rehberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Hayrukum hayrukum li ehli ve ene hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız eşine karşı, yuvasına karşı, karısına, eşine ve çocuklarına karşı hayırlı olandır. Her zaman hayrı düşünen, hayır üzerine, iyilik üzerine hareketlerini kurandır. Ben de aileme karşı öyleyim diyor rehberimiz Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe ve Hazreti Enes'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 10 yıl hizmet ettim diyor Enes radıyallahu anh. Hademtu li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem 20 sinin, aşırı sinin. Ben 10 yıl Resulullah aleyhissalatu vesselamın yanındaydım. Ben hiçbir zaman eşlerinden birisine veya bir hizmetkarına Resulullah'ın azarladığını görmedim. Hiçbir zaman eşlerinden birisine elini kaldırıp şiddet uyguladığını görmedim diyor Enes radıyallahu anh ve Hazreti Ayşe annemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir merhamet insanıydı, bir rahmet insanıydı. Bismillahirrahmanirrahim derken, Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim derken, Allah'ın rahmet sıfatlarını, Rahman ve Rahim isimlerini ağzına alan Müslüman acaba hiç düşünüyor mu? Allah Teala neden bu sıfatları bize günde 40'tan daha fazla ağzımıza aldırıyor, almamızı istiyor, namazla emrediyor? Çünkü insanın hayatının, ailesinin hayatının, yuva kurmasının rahmet ve merhamet prensipleri üzerine dayanmasını istiyor Allah Teala Hazretleri. Hayatın lezzetini almamız ve bu fani hayat bittiğinde cennete kavuşmamız, Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarını üzerimizde ne kadar tecelli ettirdiğimize, ne kadar tezahür ettirdiğimize bağlı. Eşimize, dostumuza, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza, anne babamıza ne kadar rahmet ve merhametle davrandığımıza bağlı. Lütfen bunu unutmayalım. Müslüman gadut değildir. Müslüman ısırgan değildir. Müslüman döven söven değildir diyen binlerce hadisi şerif bize bunu anlatıyor. İyi insan, iyi eş olmanın yollarını anlatıyor. Güzel bir yuva kurmanın sırlarını anlatıyor. Kıymetli kardeşlerim, evet bugün çekirdek ailelere sahibiz. Ama daha 30-40 yıl önce büyük aile profilini görüyorduk. Dedelerin, ninelerin, büyük annelerin, büyük babaların sevgi ve şefkati eşliğinde yetişen çocukların daha huzurlu olduğunu görüyorduk. Bugün huzur evlerine terk edilen o insanlar acaba kalplerinden neler geçiriyorlar düşündük mü? Kısacası İslam ailelerin cennet yuvalarından bir yuva olmasını istiyor. Ailenin içerisinde çocukların her türlü maddi ve manevi taarruzdan, ahlakı kirleten sitelerin yaydığı çirkin yayınlardan korunmasını istiyor.
Rahmet kanatlarını ailemizin, erkeğin kadının üzerine indirmesini istiyor. Kadının erkeğine saygı ve merhametle davranmasını istiyor ve bu şekilde sonsuzluk ve ebed yolunu beraberce yürümemizi istiyor. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimize çok yalvaralım ve onun rahmetini ve merhametini isterken Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sığındığı fitnelerden Allah'a sığınırken şu kıyamet asrı denilen ahir zamanda Rabbimizden en büyük kalemiz olan, en büyük sığınağımız olan ailelerimizi kötü ahlaktan, her türlü hastalıktan korumasını Rabbimizden isteyelim ve dileyelim. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, bugün Türkiye Diyanet Vakfı Genel Merkezi'nin deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarında kullanılmak üzere yardım toplayacağı bir gündür. Elimizden geleni ardımıza koymayalım. Elimizden ne geliyorsa yardım edelim. Rabbimiz devletimizi, milletimizi her türlü afetten, maddi, manevi, sosyal, psikolojik depremlerden muhafaza eylesin. Dertlere deva için, hastalara şifa için, borçlara eda için, bilhassa Allah rızası için. Lillahi Teala'l-Fatiha.